Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için öncelikle kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi video geçelim. Bu videoda beş Aralık Cuma günü yayınlanan dizilerin reyting sonuçlarını inceleyeceğiz. Cuma akşamı üç dizi yayınlandı. üçüncü sırada Kanal D'de yirminci sezonun on üçüncü bölümü yayınlanan Arka Sokaklar dizisi yer alıyor. Dizi totalde beş virgül on reytingle beşinci sırada A B grubunda, iki virgül sıfır beş reytingle on üçüncü sırada A B C bir grubunda ise üç virgül on yedi reytingle dokuzuncu sırada yer alıyor. Dizi tüm gruplarda düşüşte, bakalım öbür hafta nasıl olacak? Günün ikinci sırasında Show T V'de dördüncü sezonun on üçüncü bölümü yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. Dizi totalde beş virgül seksen dokuz reytingle üçüncü sırada A B grubunda, beş virgül yetmiş yedi reytingle üçüncü sırada A B C bir grubunda ise altı virgül altmış reytingle yine üçüncü sırada yer alıyor. Dizi tüm gruplarda düşüşte, bakalım haftaya nasıl olacak? Günün birinci sırasında T R T'de birinci sezonun dokuzuncu bölümü yayınlanan Taşacak Bu Deniz dizisi yer alıyor. Dizi totalde on beş virgül seksen dokuz reytingle birinci sırada A B grubunda, on dört virgül altmış dört reytingle birinci sırada A B C bir grubunda ise on beş virgül otuz sekiz reytingle yine birinci sırada yer alıyor. Dizi totalde ve A B grubunda yükselişte, A B C bir'de düşüşte, bakalım haftaya nasıl olacak? İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.